Evet arkadaşlar, Tolga Uslu kanalına hoş geldiniz. Yine bir ürün tanıtımında birlikteyiz. Arkadaşlar, Cibil'den aldığımız piyasadaki en ucuz kumandalı arabalardan bir tanesi. Cibil'den bunu altmış T L'ye aldık. Arkadaşlar, kumandalı arabamız. Şimdi bunu kullanmadan önce içine nasıl bir malzeme kullanmışlar açıp ona bakacağız. dört vida tutuyor arkadaşlar bunu. Tahminen ağırlığı üç yüz dört yüz gram arası. Evde kalan halıların üstünden gitmiyor. Bilginiz olsun, denedik. Bunu açıp bakacağız. Daha sonra da aşağıda sitenin içinde deneme sürüş yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar, bakın. Ön ve arkada ledler olduğu için bağlantılı olmuş. Şunu yedek uç bırakmışlar. Şöyle bakalım. Arkadaşlar bakın, önde ve arkada iki tane motorumuz var. Şu şekilde kumanda. Yine aşağıda bunun da on off tuşu var. Açtığımızda arkadaşlar, şimdi birazdan göreceksin. Bak. Güç arkada. Şarjlı piller var içinde. Üç tane. Şimdi açıp onu da kontrol edeceğiz arkadaşlar. Ucuz yollu evdeki yeğenini, çocuğunu sevindirmek isteyenler için güzel. Ama çok bir performans beklemesin. Çünkü dönerken şu ön tekerlekler bazı yerlerde takılıyor arkadaşlar, bak. Gördün mü? Şimdi aşağıda testimizi yaptığımızda daha iyi anlayacaksın. Vidalarını takalım. Bunun güzel yanı pillerin şarjlı olması. Ön ve arkayı kontrolünde iki motor olması arkadaşlar. Günü kurtarır mı derseniz evet, kurtarır. Çok bir şey beklemeyin ama. Şimdi yine şurada şarjlı pilleri tutan yer var arkadaşlar. Bunun içinde bir de küçük kablosu var. Telefon şarjıyla şarj edebilirsiniz bunu. Yalnız girişi eski Nokia giriş gibi ince uç arkadaşlar. Bak. üç tane pil. bir nokta iki yedi yüz miliamper arkadaşlar. Bunlar şarj olabilir piller.
Şimdi geri bunu takıp vidasını takıp kumandayı inceleyeceğiz arkadaşlar. Civil'den altmış T L'ye almıştık arkadaşlar. Bunu alalı da daha altı yedi ay oldu. Fazla olmadı. Bunun içindeki piller de normal yine. Şarjlı pil değil arkadaşlar. bir buçuk volt pille çalışıyor iki tane. Bunun da vidasını takalım. Evet. Bir test edelim arkadaşlar. Bak. Halıya gelince takılıyor arkadaşlar. Şimdi bunu aşağıda test edeceğiz. Deneyeceğiz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videonun devamında görüşmek üzere. Arkadaşlar. Evet. Evet, bunun şarjı iyice azalmış. Evet, şimdi arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi evde deneyeceğiz. Arkadaşlar bunu dışarıda denedik, asfaltta ve binanın içinde tam bir verim alamadık. Şimdi evde deneyeceğiz. Evet, bunun şarjı iyice azalmış. Düz alanda deniyoruz. Evet, bunun şarjı bitmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz arabalar zaten tipinden de modelinden de kendini belli eder. Dışarıda kullanmaya elverişli değil. Evin içinde böyle parkede, laminatta kullanmaya daha müsait. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın.